Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Banu İşlek. Bugünkü konumuz sabahları daha erken kalkmak ve güne daha enerjik başlamak için işte sana 9 tane kolay ipucu. Pek çoğumuz sabahları alarm duymaktan korkuyor ve birçoğumuz da sabahları erken kalkmakta güçlük çekiyor ve güçlük çektiğimiz için de gün içerisindeki planlarımız ve işlerimiz bozulup ertelenebiliyor. İşte sabahları ayağa kalkmayı kolaylaştıracak erken uyanma taktikleri senin için bu videoda. Eğlendiğiniz bir kitabı ya da dergiyi mutlaka okuyun. Uyumadan önceki yarım saatlik bir okuma rahatlamanın yoludur. Güneşle olabildiğince haşır neşir olun. Güneş ışınları melatonin salgılamanızda yardımcı olur ve bu da sizi daha fazla ayakta tutar ve geceye kadar da devam eder. Alarmınızı karşıda bir yere koyun ve ertelemeye de asla basmayın. Yatmadan önce yemek yemeyin ve alkol tüketmeyin. Uyumadan önce yenilen yemek uyku sırasında midenizin yanmanıza sebep olur. Alkol de uykunuzun kesilmesine neden olur. O yüzden uyumadan önce alkol ve yemek tüketimini asla yapmayın. Telefonunuzu, tabletinizi, bilgisayarınızı uyuduğunuz ortamda asla bulundurmayın. Telefonunuzun saçtığı ışık güneşin parlaklığını taklit eder ve melatonin hormonunun salgılanmasını engeller. Melatonin hormonu geceleyin dinlenmeniz için gerekli olan en önemli hormondur. Uyumadan önce bir bardak su için. Gece boyunca terlediğinizde ve nefes alıp verdiğinizde kaybolan suyu yenileyecektir. Güzel bir kahvaltı planlayın. Bu kahvaltı planı uyanmanız için sizi daha iyi motive edecektir. Sabaha iş bırakmayın ve güne hazır olun. Günün devamındaki daha zorlu işler için kısıtlı iradenizi korur ve güne daha iyi başlarsınız. Uyandığınızda biraz egzersiz yapın. Zaman harcayan ya da yoğun bir egzersiz olmak zorunda değil. Basit bir yoga da uyanmanıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, sabahları daha iyi uyanabilmeniz için sizlere 9 tane maddeyi sıraladım. Eğer bunları uygularsanız sabahları daha iyi, daha zinde uyanacağınıza emin olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.